Herkese merhaba, Eyüp Yıldız YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar, Galatasaray iyi bir futbol oynamıyor. Galatasaray'da Fatih Terim son 3 sezonda Galatasaray'da güçlü bir oyun karakteri yaratamadı. Dönem dönem çok iyi maçlar oldu mu? Oldu. Avrupa'da Galatasaray iyi gitti mi? Gitti. Onu zaten anlatıyoruz. Avrupa'da neden iyi gittiğini de anlatıyoruz. Oyuncuların konsantrasyonu, mücadele azmi, sonrasında rakiplerin oyun sistemi, Galatasaray'ın üzerine gelerek oynamaları, Galatasaray'ın geçiş oyununda başarılı olması, Kerem Aktürkoğlu faktörü, bunlar başarı getirdi. Burayı hiçbir şekilde küçümsemiyorum. Hatta önemsiyorum. Hatta şu an tek umudumuz oldu. Ona sarılıyoruz. Ama Galatasaray'ın istikrarlı ve güçlü bir oyunu yok. Pandemi sezonundan bugüne kadar Galatasaray hep cepten yiyor. Kadro değiştikçe de Galatasaray'ın oyunu geriye gidiyor. Şimdi bunu söylüyoruz. Burada Fatih Terim'in çok büyük hataları var. Fatih Terim bu şekilde giderse belki bu sezonu tamamlar ama gelecek sezon olacağını zannetmiyorum. Yani hoca için de çanlar çalıyor. Hoca da farkındadır diye düşünüyorum. Hoca çevresindeki 3-5 biatçı, şakşakçı dinleyip ben iyiyim, ben şöyleyim, ben böyleyim, hiçbir problem yok diyorsa yani hoca hiç başarılı olamaz. Hocanın başarılı olması için eleştirileri kale alması lazım, değerlendirmesi lazım. Ortak akıl ne diyor, kamuoyu ne diyor, oraya bakması lazım. Bunu yaparsa belki toparlar, yapamazsa Galatasaray'ın da 3-4 senesi mahvolur. Kendisi de başarısız bir şekilde ya bir süre ara vermek zorunda kalır ya da emekli olur. Biz buradan hep uyarıyoruz. Galatasaray'daki sıkıntıları söylüyorum. Bu konunun merkezinde ama Galatasaray'ın oyununun sorunları, problemleri olmayacak. Bu videonun merkezinde Zorbay Küçük ve Galatasaray yönetimi olacak. Yani elmaları ayrı bir sepete koyuyoruz, armutları ayrı bir sepete koyuyoruz. Kötü futbolu eleştireceğiz. Bu kötü futbol devam ederse Galatasaray zaten radikal kararlar almak zorunda kalacak. Diğer taraftan. Şimdi biz Başkan Burak Elmas yönetimi düzeltiyorum. Mustafa Cengiz yönetimini niye eleştiriyorduk? Ne söylüyorduk? TFF'ye karşı pasif kalıyorlardı. Hakemlerin tutumlarını beğenmiyorduk. Allah rahmet eylesin, Mustafa Cengiz yönetimi, Başkan Mustafa Cengiz ve yöneticileri belirli aralıklarla basın açıklaması yapmak zorunda kalıyorlardı camia baskısından. Ama en azından kulislerde bir şeyler yapıyorlardı. İşte Abdurrahim Albayrak, Yusuf Günay, Mustafa Cengiz bir şekilde arka planda en azından Galatasaray'a olan baskıyı, operasyonları azaltmaya çalışıyorlardı. Ama bu yetmiyordu tabii ki de. Bunu beğenmiyorduk. Bu böyle olmamalıydı diyorduk. Galatasaray'a karşı bir odak var. Bu odağa karşı mücadele etmek kulislerde işte şöyle yapmayın, böyle yapmayın, bizi doğramayın demekle çözülmeyecek diyorduk. Ama bu da bir şeydi yani. Bugün ben şunu söylemek zorundayım. Başkan Burak Elmas ve yönetimi şu an itibariyle, ileride değişir, farklılaşır, daha iyisini yaparlar, onu söyleriz. Ama şu an itibariyle Mustafa Cengiz döneminin gerisindedir yönetsel olarak. Özellikle TFF ve hakemlere karşı Mustafa Cengiz döneminin çok net bir şekilde gerisindedir. Masaya yumruğunu vurur gibi oldu Başkan Burak Elmas. Sonrasında yaşananları görüyoruz. Galatasaray'ın Fenerbahçe maçında doğranmıştı, Beşiktaş maçında doğranmıştı. Başkan masaya yumruğunu vurdu. Galatasaray daha fazla doğranmaya başladı. Arka arkaya 5 maçta Galatasaray'a operasyon çekildi. Ve şu an için buna bir tepki gösterebilmiş, bununla ilgili bir çözüm üretmiş, TFF'yi ve bu operasyonu yapanları buna pişman etmiş bir Galatasaray Başkanı göremiyoruz. Bunu yapamadığı gibi camiaya da güçlü bir mesaj veremiyor. Yönetiminden de Rezan Epözdemir'in ayrılma sebeplerinden bu birçok kişinin de bu konudan hoşnutsuz olduğunu, mutsuz olduğunu biliyoruz. Bu çok berbat bir durum. Şu an tam bir hayal kırıklığı yaşanıyor Galatasaray'da. Hele bir de projeler hayata geçmezse. Otel projesi, salon projesi, Kemerburgaz projesi, işte Florya'dan taşınacak Florya projesi, bunlar da hayata geçmezse iyice geriye gidecek Başkan Burak Elmas ve yönetimi. Birkaç konu dışında hiçbir sözünü tutamamış olacaklar. Çanlar Başkan Burak Elmas ve yöneticileri için çalıyor. Bunu belirtelim. Şu an zaten dağılmış bir görüntü çiziyorlar. Diğer taraftan bir hakem hatalı karar verebilir, kırmızı kart verebilir, penaltı verebilir. Bunun doğruluğunu, yanlışlığını tartışırız. Yetkilerini kullanabilir. Hakemlik çevresi içerisinde sana icabında operasyon da çekebilir. Normalde yapmaması lazım ama yapıyorlar. İşte ben öyle gördüm. Şöyleydi. Bana göre penaltı, bana göre kırmızı kart veya bana göre kırmızı kart değil vesaire. Ne diyordu mesela Cüneyt Çakır? İşte kural değişti. Altay'a verdiği penaltıdan sonra öyle de bir durum yok. Ama en azından yani birazcık üslubuyla yapıyor yani.
Bunları yapabilir. Hadi bunlar sporun içerisinde demeyelim, içerisinde var demeyelim ama bunu bir şekilde kitabına uyduruyor. Operasyonu bu şekilde çekiyorlar. Ama bir hakemin Galatasaraylı futbolculara go lan demesi, defol demesi, yalancı demesi, sizin arkadaşlarınızın ne kadar yalancı olduğunu biliyoruz demesi. Bu resmen açık açık düşmanlık. Bu aslında sinirle bir yakalanma hali. Zorbay Küçük kendini ihbar etmiş. Kendini ifşa etmiş. Diyor ki yani ben buraya geldim, gelirken içimde Galatasaray ve Galatasaraylı futbolculara nefret vardı. Şimdi de bakın hiçbirinizden korkmuyorum. Bu nefreti kusuyorum. Açık açık gazetecilerin içerisinde etrafta insanlar varken bunu yapıyor. Hiçbir şeyden korkmuyor. Ona bu gücü verenler kim? Kim olduğunu biliyoruz da. Ama burası da Galatasaray. Başkan Burak Elmas. Tarihte görülmemiş şeyler bunlar. Bir futbolcunun, bir hakemin Galatasaraylı futbolcularla alay etmesi, onlara hakaret etmesi, Galatasaray camiasına hakaret etmesi. Bir açıklama yapıyorsunuz, evlere şenlik. İmla hatalarıyla dolu. Ve net bir dil yok, net bir üslup yok. Bu adama düdük astırmanız lazım. Bu adama uzun süre hakemlik yaptırmamanız lazım. Yaşar Kemal Uğurlu doğradı, devam ediyor. Eyvallah dedik, sineye çektik. Halil Umut Meler, Ümit Öztürk, Cüneyt Çakır. Bunlar Galatasaray'ı biçtiler, mahvettiler. Hepsi devam ediyor. Hiçbir yaptırımınız yok, hiçbir gücünüz yok. Hadi dedik tamam, bunlar işte penaltı verdi, vermedi, kırmızı kart verdi, vermedi. Saha içi şeyler tamam. Operasyon çektiler ama üslubuyla yaptılar. Bunlara gücünüz yetmedi. Ya sizin Galatasaray'a aleni bir şekilde hakaret eden Zorbay Küçük gibi bir hakeme ceza verdirecek gücünüz, kamuoyunuz yok mu ya? Galatasaray camiasını, Galatasaray taraftarını, Galatasaray futbolcularını bu kadar ezdirmeyin. Yani burada bu büyük bir sınav Başkan Burak Elmas ve ekibi için. Aleni bir şekilde kayıtlı, gözlemcinin de raporlarında var. Galatasaray'a hakaret eden, Galatasaray'a küfürler eden bir hakem, Galatasaray'a saygısı olmayan, düşmanlığı olan bir hakem ve bunu fütursuzca yapıyor. Hani efendi davranıp penaltını vermese diğerleri gibi, eyvallah onu yaşıyoruz zaten. Ama burada başka bir vaka yaşanıyor. Sizin eğer buna da yaptırımınız yoksa gerçekten o koltukta oturmamanız lazım.
İstifa edin ve gidin Sayın Başkan. Zorbay Küçük'e siz düdük astıramazsınız. Hani düdük astırın diyeceğim de mümkün değil, astıramazlar arkadaşlar. Ama en azından bir ceza verdirtemiyorsanız, bu adamı uzunca bir süre o sahalardan kopartamıyorsanız, düdük astırmak değil ama işte atıyorum 5 maç, 6 maç, maç almasına engel olamıyorsanız bundan sonra Galatasaray'ın hakkını, hiçbir şeyini savunamazsınız. Galatasaray şu an lobi olarak, güç olarak Süper Lig'deki bütün kulüplerin gerisinde. Hatta Süper Lig'i bırakın, Spor Toto 1. Lig'deki kulüplerin bile gerisinde. Galatasaray'ı bu hale düşüremezsiniz. Galatasaray'ın haklarını savunamayacaksanız doğal olarak Galatasaraylılar da diyecek ki neden diğer yönetim gitti de siz geldiniz? Sizin vaatleriniz neydi? Daha güçlü bir Galatasaray. Haklarını yedirmeyen bir Galatasaray. Şu an en çok Galatasaray'ın hakları sizin döneminizde yeniliyor. Ve daha yolun başındasınız yani. 3 yıl 5 yılda olmadı. Mayıs'ta seçildiniz. Bugün Aralık'tayız. Mayıs mıydı? Haziran'dı galiba. Haziran'da seçildiniz. Bugün Aralık'tayız. Daha bir yıl bile olmadan Galatasaray TFF tarafından, hakemler tarafından defalarca haksızlığa uğradı. Onu geçtim. Bir hakem çıktı. Sizi futbolcularınıza herkesin içinde hakaretler ediyor. Daha ne olması gerekiyor? Kıyamet mi kopsun? Galatasaray'ın kıyameti de bu işte. Galatasaray'a küfür eden bir hakem görüyoruz. Hakaret eden bir hakem görüyoruz. Buna da bir yaptırımınız yoksa, buna da diyeceğiniz bir şey yoksa, o zaman gerçekten bunu yapabilecek, diyebilecek insanlara koltuğu ivedilikle teslim etmeniz gerekiyor. Ben bu süreci takip edeceğim. Zorbay Küçük'e bakalım nasıl bir ceza gelecek. Galatasaray yönetimi Zorbay Küçük'ün bu yaptıklarını yanına mı bırakacak, yoksa onun hak ettiği cezaları almasını mı sağlayacak? Bunu takip edecek. Galatasaray camiası bunu takip edecek. Burada çok büyük bir sınav veriyorsunuz Başkan Burak Elmas. Bir lafta Zorbay Küçük'e etmek istiyorum arkadaşlar. <clears throat> TFF'deki 3-5 yönetici, MHK'deki 3-5 abin ve çevrende 3-5 tane zat Galatasaray'ı küçük görüyor olabilir. Galatasaray'dan nefret ediyor olabilir. Galatasaray'ı sevmiyor olabilir. Onlara güvenerek Galatasaray'a hakaret edemezsin.
Galatasaray taraftarı yöneticisi pasif de olsa, teknik direktörü kötü de futbol oynatsa senin bu ettiğin hakareti unutmaz. Ömür boyu bu hakaretler seni takip eder. Zorbay Küçük, sen Galatasaray'ı küçük zannediyorsun. Soyadın gibi. Ama Galatasaray küçük değil, merak etme. Senin verdiğin penaltıyı, yaptığın haksızlığı yeri gelir unutur. O maçın içerisinde bir şeydir. Yanlış kararı unutur Galatasaraylı ama kendisine yapılan saygısızlığı, hakareti unutmaz. Bunu unutma Zorbay Küçük. Her şeyde TFF, MHK değil. Ve ben senin de bu gece uyuyamadığını biliyorum. Milyonlarca Galatasaraylı senin o ettiğin hakaretler yüzünden uyumadı ama sen de uyumadın. Değil mi? Küçük gördüğün Galatasaray'a ettiğin hakaretleri şimdi tepkileri görünce diyorsun ki ben ne yaptım? İşte böyle yani. Seni o abilerim de kurtaramayacak belki de. Peki arkadaşlar, hepimiz sinirliyiz, üzgünüz. Bir yandan kötü futbolla uğraşıyoruz. Bir yandan Fatih Terim'in inatlarıyla uğraşıyoruz. Sistemi oturtamamasıyla uğraşıyoruz. Başkan Burak Elmas'ın pasifliğiyle, yönetimdeki çatlaklarla uğraşıyoruz. Diğer yandan da bu tarz olaylar yaşanıyor. Kötü hakem yönetimlerine bir de hakemlerin Galatasaray'a kötü muamelesi geldi, eklendi. O yüzden bütün bunları konuşmak, bütün bunları karşı mücadele etmek epey bir canımızı sıkıyor. Ama bugünlerde gelip geçecek diye düşünüyorum. Sizler de görüşlerinizi küfür etmeden, hakaret etmeden net bir şekilde aktarırsanız, videonun altında paylaşırsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Galatasaray'ın yanında olmaktan, Galatasaray'ı haklı olduğu mücadelede desteklemekten vazgeçmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.